Selamlar Her Şey N B A ailesi. Her Şey N B A Pazar Keyfi'nin otuz dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Ben Baran Sönmez. Mikrofonun diğer ucunda İrem var. İrem, ne haber?
İyidir Barancığım, senden ne haber? Ha- hazır mısın N B A'in başlaması için yeniden?
Evet, iki üç haftamız kaldı artık. Gerçekten hazırız. Bu arada başlamadan önce Instagram'la ilgili çok sorular geldi. İlginiz için çok teşekkürler. Şu anda Instagram'la iletişim halindeyiz. Bu etkileşimin bir, bir anda çözülmesini umuyoruz. Bu süreçte bizi Facebook, Twitter, her şey N B A nokta com, YouTube'dan takip edebilirsiniz. Buralardan bomba gibi sizle buluşmaya devam edeceğiz. Instagram'ın da yakın zamanda açılmasını umuyoruz. Önce gündeme bakacağız bugün. Sonrasında Doğu Konferansı'nı masaya yatıracağız. Takım takım detaylara bakacağız. Hazırsak başlayalım. Gündemi tabii ki de Orlando ile açıyoruz. Evet, bu hafta takımlar Orlando'ya gelmeye başladı tabii ki de ve cumartesi günü herkes şu anda Orlando'da. Yedikleri yemekler olsun, odalarını nasıl kurdukları olsun, PlayStation setup'ları olsun, bunları bizlerle paylaşmaya devam ediyorlar. Ve önümüzdeki iki üç hafta içinde de maçlar başlayacak.
Tabii e, her şey güllük gülistanlık değil herkes Orlando'ya geldiği için. Florida, Amerika'da e, koronavirüs vakalarının en yoğun görüldüğü eyalet şu anda. Ve eğer Orlando'daki kampüs içinde vakalar artmaya başlarsa Silver League'in durdurulabileceğini ya da tamamen kapanabileceğini de söyledi.
Evet, ve şimdi yine takım takım bakalım. Geçen hafta da öyle yapmıştık. Etkilenen takımlar kim bu koronavirüsünden çekilenlerden? Tabii ki de Nets'le başlıyoruz. Nets'in başındaki bu bela bir kaybolmadı gerçekten. Şimdi bir de Taurean Prince pozitif çıktıktan sonra oynamayacağını açıkladı. Ve onun ardından bu kadar eksiği olan Nets takımı önce Jamal Crawford'ı, sonra da Michael Beasley'i sezon sonuna kadar sözleşme imzaladı. Crawford'ı hatırlarsak geçen sezon sonunda Phoenix Suns'la son maçında elli bir sayı bulmuştu. Michael Beasley ise bu sezon oynamadı. Geçen sezon Lakers'la yirmi yedi maçı çıkmıştı ve yedi maç yedi sayı ortalaması vardı.
E, playoff potasına girme ihtimali çok düşük olan Wizards'a üst üste darbeler gelmeye devam etti. E, Bradley Beal sakatlığını neden göstererek sezona devam etmeyeceğini açıkladı. E, bunların dışında Thomas Bryant ve Gary Payton'ın korona e, sonuçları da pozitif geldi ve onlar da e, takım Orlando'da katılamadılar. Şanssızlıklar Wizards'ı da bırakmıyor bir türlü.
Evet, biraz da iyi haberlerle devam edelim. Başta koronavirüsten pozitif gelen oyuncuların çoğu düzelmeye başladı. Jokic olsun, Brogdon olsun, Derrick Jones olsun takımın, takımın arasına katılacak önümüzdeki günlerde.
E, bunun dışında N B A geçtiğimiz hafta formaların arkasına oyuncuların is-, isimleri değil, e, istedikleri herhangi bir mesajı yazdırabileceğini duyurmuştu. Şu an için yirmi dokuz tane mesaj netlemiş, e, haldeler. Bu mesajların arasında en dikkat çekenler Black Lives Matter, eşitlik, nefes alamıyorum ve, e, adlarını söyleyin. Yani polis tarafından öldürülen e, siyahi bireylerin adlarını söyleyin şeklinde bir mesaj. E, bunun dışında ısınma için sahaya çıktıklarında, parkeye çıktıklarında Black Lives Matter e, tişörtleri giyecekleri açıklandı oyuncuların. Hafta içinde hem Dwight Howard hem de Patty Mills N B A sezonunun kalanında kazanacakları bütün parayı e, Black Lives Matter destekleyen organizasyonlara aktaracaklarını açıkladı. Yani bu ikilinin sezon sonunda toplam kazanacağı para bir nokta sekiz milyon dolar.
Evet, gerçekten çok önemli. N B A'in de burada öne çıktığını, diğer spor alanlarından çok daha fazla dikkat ettiğini sosyal girişimlere tabii yine görüyoruz.
Aktif olduğunu.
Gündemi böyle kapıyoruz. Şimdi biraz da Doğu Konferansı'na bakalım. Bugün baştan aşağı Doğu Konferansı'na bakacağız. Birinci sıradan dokuzuncu sıraya kadar. Ve şans, playoff şansları nedir? Sıralama nasıl olacak? Biraz ona bakalım. Birinci sırada tabii ki de konferans tepesindeki Milwaukee Bucks'la başlıyoruz. elli üç galibiyet, on iki mağlubiyet buldu şu ana kadar Milwaukee Bucks. Dediğimiz gibi açık ara birinci sırada. Hatırlarsak sezonun sonunda da durmadan önce son beş maçın dördünü kaybetmişlerdi. Burada tabii Giannis'in hafif bir sakatlığı vardı ve son üç maçı kaçırmıştı. üçte üç mağlubiyet olmuştu. Ama Giannis burada tabii ki de M V P seviyesinde bir sezon geçiriyor. Burada herkes onu açık ara önde görüyor M V P ödülünü kazanacağına dair. Ortalamalarına baktığımızda yirmi dokuz nokta altı sayı, on üç nokta yedi rebound, beş nokta sekiz asist ve bu se-, bu sezon oyununa eklediği bir nokta beş üçlüğü görüyoruz.
<laughs>
Bu dönemi kazasız atlatan takımların başında geliyor Bucks. Koronavirüsünden olsun, sakatlıklardan olsun hiçbir transferde yapmadılar. O yüzden kadro hala aynı. Hiçbir değişiklik yok ve takım Orlando'ya şampiyonluk parolasıyla geldi.
Doğu Konferansı'nın ikinci sırasında e, Bucks'ın tam yani neredeyse yedi maç gerisinde bir e, Raptors bulunuyor. E, kırk altı galibiyetleri ve on sekiz mağlubiyetleri var e, Toronto Raptors'ın. N B A'in en çok asist, asist yapan yedinci ismi olan Kyle Lowry sezon ertelenmeden önceki beş maçında tam yirmi altı nokta üç sayı, yedi nokta sekiz asist, beş rebound ve iki nokta üç top çalma ortalamalarıyla geçiriyordu. Yani çok çok güzel bir yükseliştelerdi.
Çok deli.
Ama e, Raptors'ın en önemli diğer silahlarından e, Pascal Siakam karantina boyunca basketbol potası olmayan bir evde <laughs> kalmak durumunda olduğu için topa bile değmemiş neredeyse.
Ya evet ama ya bu baktığımızda bu sezonun sürpriz takımlarından son şampiyon. Kawhi gittikten sonra ne olacak herkes çok merak ediyordu.
Evet. Belirsizdi.
Ama gerçekten beklentilerin çok üstünde bir performans sergi-, sergilediler. Burada Siakam ve Lowry'den bahsettik. Fred VanVleet de inanılmaz bir level atladı. Çok iyi bir performans gösteriyor. Yani Celtics'in önünde sezonu bitireceklerini düşünüyorum ben şu an için. Ve Yani burada konferans finali de onlar için çok muhtemel. Celtics demişken de topu sana paslayayım üçüncü sırada.
<laughs> Evet, üçüncü sırada kırk üç galibiyetimiz, yirmi bir mağlubiyetimiz var. Ee, <laughs> dizindeki şey, All-Star, <laughs> All-Star arasında e, Kemba dizinden sakatlık geçirdikten sonra e, biraz korkuyorduk açıkçası ligin devamı nasıl olacak diye. O dinlenme arası onun için çok iyi oldu. E, ama tabii Orlando'da gözler bu sezon yirmi üç nokta altı sayı, yedi nokta bir rebound ve iki nokta dokuz asist e, ortalaması, yani All-Star ortalamaları tutturabilen Jayson Tatum'un üzerinde olacak. E, ayrıca bu sezon yirmi nokta dört sayı, altı nokta dört rebound, iki nokta iki asist ile oynayan Jaylen Brown faktörü de var. E, hatta Orlando'ya gittiğinde dikkati dağılmasın, e, işte boş boş dolaşmasın diye bütün sosyal medya hesaplarını bile <laughs> iptal etmiş. E, Tatum ve Kemba'ya katılarak konferans finali zorlamak isteyecektir. E, defans konusunda da Marcus Smart'a zaten değinmemize gerek bile yok Celtics açısından.
Evet. Ve burada baktığımızda yine tam kadro gelen takımların başında geliyor Boston Celtics. Hiçbir eksiği yok. Burada tabii ki de X Factor bence Gordon Hayward olacak. Um, yani bu süreci sakatlanmadan atlatabilirse gerçekten çok önemli olacak Boston Celtics için ve <laughs> tahtaya vuralım diyorsun. Ve uh, yani Doğu'da da burada tepeye oynamaya çalışacaklar. Hayward'daki, Hayward'ın katkısı da burada çok önemli olacak onlar için.
Evet. Doğu'nun dördüncü sırasına geldiğimizde e, bence çok sürpriz bir takım var. Miami Heat kırk bir galibiyet, yirmi dört mağlubiyetle oynuyor. E, şöyle bir sıkıntı e, var. E, Bam Adebayo ve Kendrick Nunn'sız seyahat etmek zorunda kaldı Orlando'ya. Ve her ikisi de, yani özellikle Bam on altı nokta iki sayı, on nokta beş rebound ve beş nokta bir asist ile e, Kendrick Nunn'sa on beş nokta altı sayı ile e, Heat'in en skorer iki oyuncusuydu. E, eksik, onlardan eksik olarak Heat'in zorlanacağı çok e, kesin. E, testi pozitif çıkıp e, takıma katılması e, kesinleşen Derrick Jones da e, Orlando'ya gelmek üzere. Bu sezon beklenenin üzerinde, çok üzerinde bir performans sergileyen ve Bucks'ın on iki galibiyet gerisinde olan Heat, eksiklerini kapattığı takdirde Doğu Konferansı'nda sorun yaratacak potansiyele sahip geri kalan oyuncularla ve Celtics'i de kesinlikle <laughs> zorlama potansiyeline sahip maalesef.
Kesinlikle. Burada Heat'in hemen ardından beşinci sırada Indiana Pacers'ı görüyoruz. otuz dokuz galibiyet, yirmi altı mağlubiyetle Heat'in iki maç gerisindeler. Yani bu sezon sürpriz <laughs> takımlardan bahsediyoruz. Pacers bu sürprizlerin bence en başında gelen takımlarından biri. Hiç kimse onları beşinci sıraya yazmamıştı burada konferansta. Playoff'u belki zorlarlar diye düşünüyorduk. Ama burada inanılmaz bir performans gördük. Sabonis'ten bu sezon ilk defa All-Star seçildi ve inanılmaz bir level atladı bu sene. Ortalamalarına baktığımızda on sekiz buçuk sayı, on iki nokta dört rebound, beş asist ve saha içinden yüzde elli dört isabet. Ona en istikrarlı yardım eden isim ise bu sezon T J Warren oldu. on yedi nokta sekiz sayıyla. Aa, takımın en önemli ismi, ikinci ismi Malcolm Brogdon. Korona testi pozitif gelenlerden de o ilk vakalardan. Ama şu an iyileşmiş durumda ve takıma yüzde yüz sağlık kat-, yüzde yüz katkı sağlayabilecek. Sakatlığından ötürü bu sezonu kaçıracak isimlerden biri Jeremy Lamb. Onlar için bir eksik tabii ki de. Onun dışında ise Oladipo da sezona devam etmeyeceğini açıkladı. Yani burada aslında Pacers bu sezon buraya Oladipo'suz da geldi diyebiliriz. Çünkü on üç maç oynadı Oladipo sadece ve kendi performansından gerçekten çok uzaktı.
Evet.
Pacers için ilk turu geçmek önemli bir başarı olacaktır ama önümüzdeki seneler için gerçekten çok önemli bir iskeletleri var Sabonis ve Brogdon'un.
Evet. E, altıncı sırada e, yetmiş sekizers yer alıyor Philadelphia. otuz dokuz, onlar da otuz dokuz galibiyette ve yirmi altı mağlubiyetteler. E, Doğu Konferansı'nın belki de en belirsiz takımı olabilir çünkü e, ben sezonu altıncı değil daha yukarıda tamamlamalarını beklerdim. E, on altı nokta yedi sayı, sekiz nokta iki asist, yedi nokta altı rebound ile oynayan Simmons'ın e, yetenekleriyle takımı taşıdığı aşikar. Ama Simmons'ın e, şut tercihlerinin kısıtlı olması kendisi için çok büyük bir de, ve takımı için de büyük bir dezavantaj oluyor. E, takımın en önemli skoreri Embiid, yirmi üç nokta dört sayı, on bir nokta altı rebound, üç nokta bir asist ortalaması için e, oynuyor. Fakat e, ortalamalı ile oynuyor. Ancak playoff'ta e, şu ankinden da daha iyi bir e, defansif performans göstermesi gerekiyor takımın iyi olması için. E, bu yaz yüz, geçtiğimiz yaz yüz seksen milyon dolarlık bir kontrat imzaladı Tobias Harris ve e, <laughs> taraftarlar birazcık buna yakındılar. Ama kendisi de on dokuz nokta altı sayı ve altı nokta sekiz rebound ile oynuyor. E, Philadelphia'nın ona ihtiyacı olduğu kesin.
Evet, ihtiyacı olan isimlerden bahsederken burada Furkan'a da tabii ki de küçük bir parantez açalım. Ondan çok e, güzel performanslar bekliyoruz bu kalan son sekiz maçta ve playoff'larda. Sixers'ın bildiğimiz gibi bir Ryan Broekhoff hamlesi vardı. Şutör eklediler takıma ama yine Furkan'dan kenardan gelerek verim almaya devam edeceklerdir. yedinci sıraya gelelim. Brooklyn Nets, şanssızlıkların peşini bırakmayan bir Brooklyn Nets. otuz galibiyet, otuz dört mağlubiyetle Sixers'ın çok gerisindeler. altı buçuk maç gerisindeler. Yani bir takım için her şey bu kadar mı kötü gidebilir? Burada <laughs> Irving'in uğursuzluğu mu, nazarı mı nedir diye bilemedim.
Tabii tabii uğursuzluğu.
Bir vardı orada tabii bir Irving şeyi. Burada Irving bu sezon sadece yirmi maça çıkabildi bir de. Caris LeVert de yani bu takımın en önemli oyuncularından biri de sadece otuz dokuz maç oynadı. Ve buna rağmen Nets playoff potasında olması onlar için bir başarı. Irving ve Durant Orlando'da forma giymeyeceklerini açıkladıktan sonra dediğimiz gibi Dinwiddie, Jordan, Prince korona testleri pozitif geldi ve onlar biz de oynamayacağız dediler. Burada tabii bütün takımın yükü Caris LeVert ve Joe Harris'in üstüne bindi. Bunun ardından bu boşluğu Nets önce Tyler Johnson'la ekleyerek toplamaya çalıştı. Ve N B A bu sezon N B A yüzü görmemiş. Program başında da söylediğimiz gibi Beasley ve Cra-, Crawford'u da takıma kattılar.
Hmm.
Yani son sekiz maçta büyük ihtimalle Magic'in gerisine düşecekler ve sekizinci sıradan girdikten sonra Bucks'a dört sıfır yenilip Brooklyn'in yolunu tutacaklardır diye düşünüyoruz.
Evet. E, evet, e, bir sonraki sırada Magic var. E, bence ev sahibi pozisyonunda olan Magic'in ve e, hem ev sahibi pozisyonunda olmak hem de bütün ma- maçlarının televizyonda yayınlanacak olması kesinlikle onlara birkaç galibiyet aldıracaktır ve daha yukarıya taşıyacaktır diye düşünüyorum. E, on dört nokta dört sayı, yedi nokta altı rebound, üç nokta dört asist ortalamasıyla oynayan Aaron Gordon'a playoff sıralaması maçlarında daha fazla iş düşecektir. on dokuz nokta beş sayı, on bir nokta beş rebound ve üç nokta yedi asist ortalamaları ile takımın patlayıcı gücü olan Nikola Vucevic ise görevini zaten yerine, yerine getirmeye devam edecektir. Evan Fournier gibi oyunculardan da katkı alırsa Magic e, belki yedinci sıraya kendini playofflar için yerleştirebilir diye düşünüyorum.
Son, son takıma bakalım burada. Wizards yirmi dört galibiyet, kırk mağlubiyet. Magic'in beş buçuk maç gerisinde olan bir Wizards. Yani Doğu Konferansı'nı noktalarken yani keşke N B A her konferanstan sadece beş altı takım getirseydi sezonu devam ettirmek için diyesim geliyor. Çünkü son sıradaki takımlar yani yedi sekiz dokuz olsun özellikle Nets, Magic, Wizards hani burada olmasa da olurdu tarzında takımlar. Yani burada Wizards'ın burada olmasının tek se- sebebi de bu sezon Bradley Beal tabii ki de otuz buçuk sayı ile kariyer ortalaması tutturdu.
Evet. Kariyer sezonu.
İkinci şu an Harden'ın ardında altı nokta bir asist, dört nokta iki rebound. Um, ve o Bradley Beal Orlando'da olmayacak. Onun dışında Bertans da olmayacak. Wall da zaten yoktu.
Wall yok.
Yani Wizards sekiz maça G League havasında çıkacak. Playoff ihtimalleri yüzde sıfır deyip <laughs> geçiyoruz. Yani Magic ve Nets'i bile yakalayamayacak durumdalar. O kadar kötü bir takım var şu an Wizards için. Böylelikle programımızın sonuna geliyoruz. YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese basketbol dolu haftalar diliyoruz.
Hoşça kalın.